Sultanım! Beyler ve Melik Mevdud desteğe geldi. Dayanın yiğitlerim! Birliğin ve dirliğin aşkına! Ya Allah! Ya Allah! Ya Allah! Ha gayret, açın kapıyı!
Sakın kapıyı açtırmayın! Gebertin hepsini!
Ya Bismillah! Kaldırın! Açın kapıları!
Nurettin, nasıl kurtuldu o tuzaktan?
Şer ittifakı kurduğun o hilebazlar da gelemeyecek. Şimdi sıra senin kelleni almakta Bernard. Saldırın!
Geri çekiliyoruz. Çabuk.
Tam vaktinde geldin sultanım. Takviye birlik gelmeden şehrin zaptına başlamamız lazım. İç kaleyi ele geçireceğim.
Bernard'ın peşine düşün.
Kurtlarım! Benimle gelin.
Şehrin zaptı da bizim payımıza düşer. Haydi.
Haydi.
Hani Müslüman beyler destek vermemişti zengilere. Nasıl kestiler Fatimilerin önünü?
Bilmediğimiz bir şeyler olduğu kesin ama elbet öğrenirim. Şu an bir an önce geçitlere ulaşmamız lazım.
Kalıp savaşabilirdik.
Faydası yok. Şehre sızdılar. Ama bu bir yenilgi değil. Elbet intikamımı alacağım.
Helal bız. Emin misin bu taraftan mı?
He beyim gördük, oradan gitti.
O başak suratlı bacısı da yanında mıydı?
He, yanındaydı bey.
Hele kölem edeceğim onu. Neler edeceğim ona neler. Kısrağından süt sağdırıp kımız içeceğim. Hadi, hadi gidelim.
Hiç içime sinmiyor böyle gitmek.
Önce buradan sağ salim çıkalım, sonra zengilerden intikamımızı alacağız.
Hele avrat kokusunu aldım. Seni yaban kedi seni. Elimden kurtulamayacaksın.
Kanlı seni! Hemen çıkıyoruz.
Lanet olası pislik.
Aç! Gel buraya gel. Lan! Aç! Açın! Aç bunu aç! Aç! Kanlı gavat seni! Seni elime geçireceğim. Kellenle kımız içeceğim. Karşımda da bacını oynatacağım.
Kapıyı zorluyorlar.
Beni öldürmek isterken kendi ölümlerine geldiler. Çabuk olun.
Hele fıçıları koyarlar.
Aa! Hemen gel buraya. Gel aç bunu. İttir. İyi vur. Selahaddin size ekmek yedirmemiş hiç. Vur. Vur. Çekil.
Şimdi hepsi intikam ateşimi görecek.
Geri! Geri!
Şehrin bütün sokakları tetkik edildi sultanım. Gazze kendine musallat olan zalimlerden kurtuldu.
Bu çileli topraklar nice zalimin zulmünü gördü. Ancak bir kez daha anlaşıldı ki en büyük şeddatlar bu mukaddes beldede tarihin çöplüğüne gömüldü.
İç kaleyi ele geçirdik sultanım. Gayrı Gazze fethi tamamlanmıştır.
Kanlı kavatı elimden kaçırdım. Canım çok sıkkın. Ben ganimete giderim. Hadi!
Biz var olduğumuz sürece ensesinde olacağız sultanım.
Geylani Hazretleri, Müslüman beyler sizin sayenizde ikna oldular, yardıma geldiler. Allah sizden razı olsun.
Biz sadece bu yaşananlara bir vasıtayız. Bundan daha fazlası değil. Onları bir kılan, sizin gibi birlik aşkına çarpan yüreklerdir. Bu zaferde birliğin zaferidir. Bu zaferden çıkan kıvılcım, İnşallah birlik nuru saçacak, tüm alemi İslam'ı aydınlatacaktır.
Amin. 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 Nice badirelerden geçtik. Bu mukaddes beldeye varabilmek için. Gazze'yi hürriyetine kavuşturabilmek için. Birliğimiz Gazze için tesis oldu. Bu kardeşlik bir gün Peygamberimizin miraca çıktığı şehir olan Kudüs'ü de aldıracak. Selahaddin, fethin aslan payı senindir. Aslan gibi kükre o vakit.
Bu fetih ümit bekleyen alemi İslam'a müjdedir. Türkistan'dan Kudüs'e kadar kurtuluş bekleyen bütün Müslümanlar emin olsun ki Kur'an'a, pusata, sancağa yemin olsun ki zalimler kılıçlarımızın altında ezilecek. Mazlumlar gölgesinde adalet bulacaktır. Hak gelecek, batıl zail olacak. Allahu Ekber!